Merhabalar. Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne zor bir yıldı iki bin yirmi üç. Gerçekten başından sonuna kadar. Türkiye'de bütün gündemi zorlamakla kalmadı, aynı zamanda dünyada da bütün herkesi içerisine alan sarsıcı olaylar yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. iki bin yirmi üçü artık uğurlamamıza çok az bir zaman kaldı ve herkes şimdiden iki bin yirmi dört yılında e, onu neyin beklediğini çok ama çok merak ediyor. O yüzden de iki bin yirmi üç yılına şöyle bir şutingen, yani onu yollarken ve iki bin yirmi dört yılını karşılarken değişik bir konseptle iki bin yirmi dört burç yorumlarını sizler için yapmak istedim. Şu an N G Loft'ta bulunuyoruz. Gerçekten inanılmaz bir mekan. Sevgili Nur Gültekin'e çok teşekkür ediyorum. Böylesine güzel bir mekanda bu çekimleri gerçekleştirdiğimiz için. Ve tabii ki üzerimde göreceğiniz çarpıcı, değişik tasarımlar, e, sıra dışı tasarımlarıyla adından bir hayli söz ettiren ve benim de çok sevdiğim bir isim Cihan Nacar'a ait. Çok teşekkür ediyoruz. Ateş elementi için sevgili koçlar, aslanlar ve yaylar için bu kıyafetle karşınızda olacağım. Umarım hoşunuza gider ve umarım bu videoyu dinlediğiniz zamanlarda etrafımızda olup biten konu ve olaylar bizi çok fazla zorlamıyordur ve rahatlıkla, umudumuzla, keyfimizle, isteklerimizle yolumuzda ilerleriz. Evet, bu videoda koç ve yükselen koçların iki bin yirmi dört yılında hayatları ile ilgili önemli konuları konuşacağız. Şimdi eğer hazırsanız başlıyorum. Eğer hoşunuza gittiyse sevgili koç ve yükselen koçlar, etrafınızdaki insanlara, WhatsApp gruplarınıza bu videoyu e, önermeyi ve bu videoyu diğer insanlarla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin ve yorumlarınızı da büyük bir mutluluk ve dört gözle bekliyor olacağım. Evet sevgili koç ve yükselen koçlar, iki bin yirmi dört yılına giriş yapıyorsunuz ve iki bin yirmi dört yılında şanslı olduğunuz kadar şanssız olduğunuz ya da şanssız demeyelim ama kendinizi geliştirmek durumunda kaldığınız, önemli deneyimler kazandığınız da bir dönem olacak. Şimdi bu sene maddi konularda en fırsatları yüksek olan burç siz olacaksınız. E, hemen şöyle söyleyeyim, yirmi altı Mayıs'a kadarki dönemde maddi konularda kazanımlarınız yüksek olabilir. Güzel kazançlar sağlayacaksınız. Cebinize giren parada güzel bazı gelişmeler hoşunuza gidebilir. Para biriktirmek, yatırımlarınızı değerlendirmek, doğru yerlere yatırım yapmak anlamında da gayet keyifli bir süreç olacak.
E, yılın ikinci yarısı yirmi altı Mayıs'tan sonra yakın çevre, akraba ve kardeşler alanınızda Jüpiter ilerliyor. Bir kere yakın çevrenizden büyük mutluluk e, haberleri alabilirsiniz. Kardeşiniz, ablanız, abinizin hayatında önemli gelişmeler olabilir ve siz de yakın çevrenizdeki insanlarla sağladığınız iletişimin ne kadar kuvvetli olduğunu ve şansın ve fırsatların aslında yakın çevrenizdeki insanlardan geldiğini de fark edebilirsiniz. Peki hangi alanlardan yana Ee, böyle dikkatli olmanız gerekebilir? Bir kere Satürn on ikinci ev dediğimiz kadersel alanınızda dolaşıyor. Aslında hayatınızda bir tür elemelerin olduğu bir döngü içerisindesiniz. Geçtiğimiz yıl Mart ayından bu yana önünüzde iki buçuk yıl var. Hayatınızda bazı konuları, olayları, insanları temizlemek için sevgili koçlar. Zaman zaman bu sizi çok yorabilir. iki bin on iki yılından beri kapılıp gittiğiniz insanlar, sizi kandıranlar, suistimal edenler aslında birer birer hayatınızdan temizleniyor. İşte bu yılda bu temizliği devam ettireceksiniz. Hayatınızda önemli açılımlar olacak. Zaman zaman endişeler, zaman zaman anksiyeteler devreye girebilir. Ama siz cesur bir koç burcusunuz. O yüzden bu durumlarda nasıl hareket edeceğinizi çok net bilecek ve aslında bu anksiyete, bu tedirginlik, bu e, ne derler böyle hani sizi zorlayan durumları geride bırakmasında başaracaksınız. Bir kere maddi konularda iniş ve çıkışlarınız iki bin on sekiz yılından bu yana devrede. Uranüs bu alanlarınızda dolaşıyor. yirmi bir Nisan'ı bir kenara not edin. Çünkü yirmi bir Nisan civarı elinizde hızlı, beklenmedik, ani bir para geçebilir ya da aniden bir şeyin sahibi olabilirsiniz. yirmi bir Nisan, on sekiz Mayıs, on dokuz Mayıs tarihleri ve on sekiz Mayıs'tan sonrası gerçekten sizin için önemli şansları barındırıyor sevgili koç ve yükselen koçlar. sekiz Nisan'da çok önemli bir tutulma gerçekleşecek. Eğer doğum gününüz beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir Nisan'sa bu seneyi unutamayacaksınız sevgili koçlar. Yükseleniniz Koç burcuysa da birinci evinizde, yani kişisel alanınızda ve sağlık alanınızda bu tutulmayı yaşayacaksınız. Kendinize yatırım yapmanız, kendinizi önemsemeniz gereken bir döngü içindesiniz sevgili koçlar. İkili ilişkiler, özel hayatınız, ortaklaşa girilecek her tür iş zaman zaman sizi aşağıya çekebilir. Bazı insanların gereksiz yere size iyi davrandığını ya da bazı insanlara karşı hayır diyemediğinizi, adil, fazlasıyla adil olduğunuzda fark etme potansiyeliniz yüksek görünüyor.
Evlenmeyi düşünenler, evlilikle ilgili adım atmak isteyenler yirmi beş Mart'ta ilişkiler alanında önemli bir tutulma yaşayacaklar. Bu tutulmada ilişkinize dair önemli kararlar alacaksınız ve bu kararlarla yolunuzda ilerleyeceksiniz. Bir de tabii ki iki Ekim'i bir kenara not etmenizi istiyorum. Çünkü iki Ekim'deki tutulma ile beraber ilişkilerde ayağınıza dolananlar, sizi aşağıya çeken durumlar, hayır diyemediğiniz konular ya da karşı tarafın kararsızlığı burada verilecek önemli kararları tetikleyecek ve bu kararlarla ilişkilerinizde yolunuzda ilerleyeceksiniz. Bu sene ilişkilerinizde tamamlanma yaşamadan, ilişkinizde ya da ilişkilerinizde görmeniz gerekenleri görmeden bir adım ileri gidemeyeceksiniz sevgili koçlar. O yüzden şöyle bir kulak kabartın, şöyle bir gözlerinizle bir etrafınıza iyi bakın. Nerede, neyi yanlış yapıyorsunuz ya da hangi noktaları değiştirmeniz gerekiyor? İşte bütün bunları fark edeceğiniz bir yıl geçirebilirsiniz. Uzun soluklu ilişkiniz varsa artık buranıza kadar gelen, tak eden, canınıza tak eden konu ve olaylar tam da tutulma zamanı. Nisan ve Ekim aylarında hayatınızda önemli kararlar almanıza neden olabilir. Ama diğer taraftan ben çok seviyorum ve ben bu ilişkiden çok mutluyum diyorsanız önemli bazı kararlarla ilişkinizi bir üst seviyeye taşıma potansiyeliniz de yüksek görünüyor. Tabii ki on sekiz Eylül'de bir tutulma daha var. Mesela bu tutulmada sağlıkla ilgili konulara dikkat etmeniz gerekecek sevgili koçlar. Hala yapamadığınız, bitirmek istediğiniz ama bitiremediğiniz işleriniz, yurt dışı bağlantılı konularınız ve elinizde olmayan kadersel bir takım etkiler on sekiz Eylül'deki tutulmayla beraber gündeminize yerleşebilir. Bu tutulmada çok kadersel etkiler altında olacaksınız. O yüzden eliniz kolunuz bağlıymış gibi hissedebilirsiniz. Tam da bu döneme denk gelecek önemli işleriniz varsa bunları geri planda bırakmak aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ee, şunu da hemen ekleyelim. Bir kere e, hemen yılın sonunda, Aralık ayında, yedi Aralık'la beraber Mars da aşk evinizde gerileyecek. Aşk hayatınızda Aralık e, ortası itibariyle bazı girişimlerinizde sıkıntı ve problemlerle karşılaşma potansiyeliniz yüksek. E, dört Eylül'den sonra enerjinizi ailevi konulara harcayacaksınız. yirmi Temmuz'dan sonra ise da iletişimsel işleriniz önem kazanacak. Bir kere kısa vadeli planlar, yolculuklar, bir yerden bir yere gitme, eğitimle ilgili konuların önem kazanması ve yakın çevrenizdeki insanlara enerjinizi harcamanız söz konusu olurken yirmi dokuz Nisan'dan sonra maddi konularda sizi kimse tutamayacak. Nisan, Mayıs aylarını bir kenara not edin. Nisan, Mayıs, Haziran. Bu üç ayda da kazançlarınızda güzel gelişmelerin karşınıza geldiğini göreceksiniz.
Güzel bir yıl diliyorum sevgili koç ve yükselen koçlar. Sağlıkla ilgili konularda dikkatli olmanız gereken zamanlar olabilir. Mesela yirmi altı Eylül'den sonra kontrollerinizi hızlandırabilirsiniz. Ve tabii ki işte beslenme şeklinizi ve alışkanlıklarınızı değiştirmek konusunda da harekete geçebilirsiniz. Yine yirmi altı Eylül ve sonrası iş bakmak, iş başvurularında bulunmak anlamında sizi destekleyecek. Bu sene bol bol kendinize yatırım yapın, bolca spor yapın, kendinize vakit ayırın. Bu sene ruhunuzun derinliklerini ve neler yapabileceğinizi çok net keşfedeceksiniz. Güzel bir yıl diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.